Yusuf, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız? Ertan Bey, İyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Şimdi Ankaragücü formasıyla 7 maç kaldı ve 7 puanlık bir avantaj söz konusu. Ankaragücü taraftarları şampiyonluk bekliyorlar. Sen de bu şampiyonlukları daha önce yaşamış bir futbolcu olarak neler söylersin?
Tabii ki sezon başı geldiğimizde yükümüz ağırdı. Ama biz şampiyon olmak için geldik. Öncesinde de yaşamıştık zaten burada o duyguyu. Zor bir sezon oluyor. Çünkü gerçekten bu sene bence bu ligin en zor olduğu sene. Küme düşme hattından da belli oluyor bu. Hedef oynayan takımlarla belli oluyor. Biz şu an 7 fark öndeyiz. Bu bizim için büyük bir avantaj. Ama bu hafta Ümraniye deplasmanına gidiyoruz. Bu maç da zor geçecek her maç gibi. Ligde kolay maç yok. İnşallah kazanıp biz erkenden yani arayı açmak istiyoruz. Ligin sonlarına bırakmak istemiyoruz.
Yusuf, bu sezonki kendi performansına baktığımızda goller, asistler bir savunma oyuncusu olarak fazla gibi duruyor. Neler söyleyeceksin?
Bu sene ben normalde zaten skorer bir stoperim. <clears throat> Bu zamana kadar da 2 kere 5 gollü sezon geçirmiştim ama 6 gol hiç atmamıştım. O da burada nasip oldu, güzel oldu. Benim için de iyi oldu. Ama tabii ki buna çalışıyoruz yani. Yanımdaki Sinan Osmanoğlu'nun da 5 golü oldu. Onda 3 asisti, yanılmıyorsam 3 asisti var. İki stoper olarak bu yükü sırtladık. Takımımıza katkı veriyoruz. Puan almada bize avantaj sağlıyor. Bazen kilidi açamadığımız zamanlarda bu duran toplarla işi çözüyoruz. Şampiyonluğa gidilen yolda bu duran toplar çok önemli. Çünkü herkes size kapanıyor. Herkes kapalı savunma yapıyor. Siz bunu bir şekilde açmak zorundasınız. Günümüz futbolunda da herkes defans yapmayı öğrendi. Herkes takım halinde durabiliyor, kompakt yapıya sahip olabiliyor. Ya bizim için çok büyük bir avantaj bu. Tabii ki burada hocalarımızın payını vermek lazım. Yani her maçtan önce kesinlikle duran top çalışıyoruz. Defansif olsun, ofansif olsun. Bunun da meyvelerini alıyoruz.
Son olarak büyük bir camia Ankaragücü, büyük bir taraftar grubuna sahip. Taraftarlara mesajın ne olacak?
Ya Ankaragücü'nün yeri burası değil, siz de biliyorsunuz. Gerçekten yani bu lige çok çok fazla. Bence zaten Türk futbolunun gerilemesindeki en büyük nedenlerden biri de taraftarı olan büyük camiaların ekonomi yüzünden çok kötü günler geçirmesi. Çünkü bakıyorsunuz işte yayın satışı yok diyorlar, tribünler dolmuyor diyorlar. Çünkü çoğu takım zaten taraftar kitlesi olarak az bir sayıya sahip.
Bunlar da Süper Lig'de olmayınca biraz daha bu geriledi diye düşünüyorum ben. Ama böyle takımların, yani tabii şu an mesela yokluğa doğru giden takımlar var. Tekrardan canlanan işte Sakaryaspor, Kocaelispor var. Mesela bunun gibi bizim camiamız gibi bu takımlar kesinlikle Süper Lig'de olması gerektiğini düşünüyorum. Bizim taraftarımız gerçekten çok ateşli. Takımını çok seviyor. Yani her şeyle takımına bağlı taraftar. İnşallah onlarla beraber tekrardan Süper Lig'e çıkacağız ve bu camia bir daha alt ligleri görmeyecek.
Çok teşekkürler Yusuf. Ağzına sağlık. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.